Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber gözüm kapalı bu kızı yapacağım. Çok güzel görünecek ve çok heyecanlıyım. Ama ilk önce kaşımızı yok etmek isterim. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle yapalım ilk başta, tamam. Bunu seçsem ki. Arkadaşlar çok korkuyorum. Yorumlara yazın. Yaptığımı merak ediyorum. Şurada biraz şöyle mi yapsam yani, çok açık yapmayayım. Bilmiyorum arkadaşlar hiçbir şey. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Ama yine güzel yapabilecek miyim? Hiçbir fikrim de yok. Şimdi bunda sadece şu boyatma yeri vardı. Saçım rengini yapmayacağım. Boyatacağım. Gözüm kapalı kalsın. Şu anda gözüm kapalı bu arada. Elbise hangisi? Bu mu? Bu mu ya? Bu mu? Ya bu mu? Ya bu mu acaba? Bilmiyorum. Şuna bastım, herhangi bir durum için korkuyorum. Ayakkabıdan da korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Futbol yine. Benim babam futbola bayılır. Ya çok emin değilim. Bu çorap mıydı acaba? Bak hatırlamıyorum. Şuna bassam mı ki bilmiyorum. Ben arkadaşlar bu annemin sesi. Yani bana bakmayın. Annemin sesi. Tamam, şöyle bir tane de yapsam mı ki bilmiyorum. Arkadaşlar ben pek o yüzden birkaç detaylar yapacağım. Güzel olacak mı bilmiyorum. Şöyle bir detay yapsam, bir tane yaptım. Şimdi gidip saç rengini yaptıracağım. Saç rengimi nerede yaptırıyorduk? Galiba burada. Şimdi gözümü açtım. Şimdi kapalıyken şuradan saç rengi yapacağım. Şuradan. Buradan. Buraya alalım. Burada saç renkleri var. Çok güzel arkadaşlar. Bunlardan mı seçsem? Bunlardan seçeyim ya. Şöyle gelsin mi kızımız bilmiyorum ama şu anda gözüm kapalı arkadaşlar. Hangisi güzel olur bilmiyorum ama çok da bir tansiyon yok. Bunu diyeceğim ama bu da güzel değildir diye. Gözüm kapalı. Şuradan saç rengi yaptırayım. Ben bir bakacağım. Güzel midir bilmiyorum ama şu anda kızım bitti. Şu gözüm kapalı şu anda. Şu ikisinde mi kararsız kaldım bilmiyorum ama böyle ya da saç modeli de yaptırsam mı gözüm kapalı? Zaten gözüm kapalı. Şuralardaydı galiba. Galiba buralarda. Şimdi Buralarda değil miydi acaba? Ya oturabiliyor muyum? Oturamıyorum. O zaman galiba o yeri neredeydi? Evet. Şurada kadın mı oturdu ne? Şimdi tutsam mı bilmiyorum. Ben buradan ön saçımı yaptırayım bari. Bir de yanıma gelmesin. Gözüm kapalı arkadaşlar. Bir şey bile görmüyorum. Arkadaşlar bu seslere bakmayın. Ablamın sesi. Ne yapsam bilmiyorum. Gözüm kapalı. Korka korka seçmeye çalışıyorum. Yani korkuyorum ve diyorum. Az önce bir tuşa basmıştı. Bitti galiba ya. O bitti mi? Bilmiyorum. Az önce kardeşim tuşa bastı. Ve şu anda uyuma numarası mı yapıyor ne bilmiyorum. Galiba kardeşim basmadı. Biri basmış. Gözüm kapalı. Bu muydu acaba? Şimdi bu bir sürü seçenek var. Galiba buydu. Arkadaşlar kızım bitti. Nasıl bir tarz diyorsunuz? Böyle mi gözümü açıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Ben kızıma bir makyaj mı yapsam? Şu parayı alınca ne? Dansı böyle bir şey oluyor. Makyaj yapabiliyor muyum? Oh ben. Pembiş istiyorum, pembiş. Ya pembiş istiyorum, anlayın şunu. Böyle gözümü kapalı yapayım. Ve kızım bitti. Nasıl diyorsunuz arkadaşlar? Sevdiyseniz abone olun, sevmediyseniz de istediğinizi yapın. Hepinize görüşürüz.